İçerideki ortamı seksileştirmek için tuttuğunuz kızlar var mı? Hesapları şişiriyor musunuz? Torbacıları içeri alıyor musunuz? Soramazsın'ın yeni bölümünde Aykut'la birlikteyiz. Aykut bir gece kulübü işletmecisi. Aykut hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz kendinden bahseder misin?
Tabii 11 senedir gece hayatı içerisindeyim. Farklı pozisyonlarda, farklı mekanlarda çalıştım. Hala da çalışmaktayım. Bu şekilde.
Birini içeri alırken sadece giyimine mi bakıyorsunuz?
Yok değil. Birçok etken var onu belirleyen. Konuşması, tavrından da belli ediyor. Para harcayan, para harcamayı seven tipler içeride diğer insanlardan çok çabuk ayrılıyor. Çünkü konuşmaları, farklılıkları biraz da şöyle sonradan görme dediğimiz tipler içeride çok fazla tüketiyor. Zamanındaki o tüketememişlik ya da bir şeyin açlığı varmışçasına onu doldurmaya çalışıyorlar içeride. Yani bunu tecrübeyle ayırt edebiliyorsunuz artık.
İçeri almadığın insanlar sonra seni gelip tehdit ediyorlar mı?
Çok tehdit oldu. Yani bana karşı yapılan, güvenliğe karşı yapılan, girişte duran arkadaşa karşı yapılan, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Beni almıyorsun ama birazdan geldiğimde beni almak zorunda kalacaksın gibi çok söylemler işittik. Ama bunu pratiğe, uygulamaya dökenle henüz karşılaşmadık.
Hiçbir müşteriyle beraber oldun mu?
Oldum. Yani şöyle, müşteri dışında biriyle bir birliktelik artık söz konusu olmamaya başlıyor. Çünkü bütün hayatın iş olduğu için ve çalışma arkadaşları dışındaki tanıdığın herkes senin müşterin aslında. Ve birlikteliklerin, ilişkilerin, gecelik ilişkilerin tamamı neredeyse onlardan oluyor.
Bu işi yaptığın için çok kız asılıyor mu sana?
Oluyor zaman zaman. Hatta bir keresinde garip mi siz karar verin. Kız erkek arkadaşın yanından kalkıp sana geliyor, vaktin var mı diyor, seninle öpüşüyor, geri gidiyor. Ve ahlak seviyesi beni şaşırtıyor işte bu. Yani senin elini tutarken kızın kalkıp seni öpmesi, daha sonra tekrar elini tutması beni şaşırtıyor yani. Benim dışımdaki garsonları vesaireyi de bu anlamda onlara asılanlar da oluyor. Onları tuvalette sıkıştıranları vesaireye de şahit olduk. Alkolle birlikte bunlar çok fazla yaşanabiliyor.
Tek bir içkiyle saatlerce masada oturanlara sinir oluyor musunuz?
İstemeden de evet.
Ne yapıyorsunuz bu durumda?
İçmesini sağlayacak hareketler, işte önünden geçmek, garsonun önünden geçmesi, bir isteğiniz var mı diye ara ara sorması gibi küçük hamleler.
İnsanlar bedava içmek için neler yapıyor?
Birincisi ve en basiti sizle yakın ilişki kurmaya çalışıyorlar. Sizle arkadaş olduğunuzda orada bedava içebileceklerini düşünüyorlar. Bu biraz sorun. Onun dışında bazıları başkalarını ısmarlatma yöntemini seçebiliyorlar. Ortamda tanıştığı birinin üzerinden o geceyi geçirmek gibi. Tanıştığı bir erkek, tanıştığı bir kadınla daha sonrasında içkileri ona ısmarlatmak gibi metotlar geliştiriyorlar.
Belli bir saatten sonra sarhoş olup soyunanlar oluyor mu?
Oluyor. Yani birebir direkt çırılçıplak olduğunu gördüğüm olmadı ama daha küçük oyunlar. İşte bir kadının mesela sütyeni çıkarıp tekrar içeri geldiğini ve daha erkekleri çekecek nitelikte dans ettiğini fark ettiğimiz oldu yani. Kıyafeti dolayısından onu uyaramayız ama yani çevreye verdiği, yani çevre bu durumdan bir rahatsız oluyor. Özellikle diğer kadınlar. Hatta yanında partnerleri olan kadınlar bu durumdan fazlasıyla rahatsız oluyorlar. Görmüyor musunuz? Müdahale etsenize. Bu da zor durum bizim için. Yani bir kadına gidip de biraz sakin ol, biraz doğru dans et, bak senden rahatsız oluyorlar dediğinizdeki tepki çok daha ters oluyor. Yapıcı olmaktansa size çok daha bir ters tepki verebiliyor. Bu sefer siz baskı altında kalıyorsunuz.
Hiç polis baskınına uğradın mı?
Uğradık. Ya genelde geldiklerinde aradıkları şey 18 yaş altı ya da aranması olan insanlar oluyor. Uygulamaları da yani müziği kapat ve ışığı aç şeklinde sert bir dille oluyor. Onun dışında bir şey yaşamadım.
Peki hiç bir polise yalan söylemek durumunda kaldın mı?
Kaldık, yani kaldım. O da şu şekilde, zamanla ses şikayetleri olur yakın çevrelerden. Uzaktan o polisin ya da o görevlinin aracını gördüğünde sesi kısarsın. Geldiklerinde de ses yoktu dersin. Yani söylediğim yalan bu şekilde. Bunun üzerine bir yalan söylemedim.
Torbacıları içeri alıyor musunuz?
Bu benim çalıştığım mekanlarda olmadı fakat başka mekanlarla bir kira, bir bedel karşılığında anlaşıp o torbacının orada o satışı yapmasına göz yuman mekanlar olduğunu duydum ve biliyorum.
Çalışanlara içki içme ya da uyuşturucu kullanma opsiyonu tanıyor musunuz?
Uyuşturucu zaten hiç yok. İçkiyi de o dozajı belirleyemiyorlar. Nerede duracaklarını bilmiyorlar. Yani süreçte bu dönemde buna evrilmiş. Artık kesinlikle içmeleri yasak.
Mekanda bir kadına taciz edildiğinde ne yapıyorsunuz?
Yani öncelikle gelip yani bizim gözlemlediğimiz olaylar da oluyor. Daha sonra genelde şu şekilde oluyor tacizler. Tanımadığı bir kadına gidip koluna dokunarak merhaba. Orada ilk baktığımız şey kadının tepkisi, kadının suratındaki ifade. Orada bir gülümseme, bir diyalog hali devam ediyorsa orada hiçbir müdahale etmiyoruz. Ama kadın etrafını arayan gözlerle baktığında belli ki rahatsız olduğunu düşünerekten o kişiyi kibarca yanından uzaklaştırıp hatta bazen dışarı aldığımız insanlar oluyor.
Tuvaletlerde çok seks yapılıyor mu?
Çok diyemem ama yapılıyor.
Yapanları yakaladığınızda ne yapıyorsunuz?
Bu değişiyor. Olay kadınlar tuvaletinde gerçekleşiyorsa bir kadın gidip kapıyı çalıp onları uyarıyor. Erkekler tuvaletindeyse de bir erkek gidip onları uyarıyor.
Mekan içinde kişisine göre yerleştirme yapıyor musunuz?
Evet, yapıyoruz ki bunu da yapmak zorunda gibi bir şey oluyor. Bir süre sonra buna evriliyor iş. Çünkü kimin ne karakterde olduğunu artık çözümlüyorsunuz. Ya da eğlenebileceğini düşündüğünüz masaları yan yana getirip yan yana geldiğinde sorun çıkarabilecek masaları da birbirinden çok uzakta tutmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde bir ayrım yapıyoruz genelde.
Peki insanlar hiç bunu sorguluyor mu? Ben niye bu tarafa geçiyorum diyen oluyor mu?
Aynı masada ısrar şeklinde oluyor. Bulunduğu masadan değil de ben niye o masada değilim? Sürtüşme, bir yarış oluyor orada. İşte geç kaldın abi, şöyle oldu abi, şöyle oldu falan filan tadında geçiştirmelerle durumu idare ediyoruz.
İçerideki ortamı seksileştirmek için tuttuğunuz kızlar var mı?
PR denilen bir görev oluştu son süreçte. Daha çok yakışıklı çocuklar ve güzel kızları bu konuda görevlendiriyor mekanlar. Bunların amacı daha çok içeriye müşteri çekmek. Bunlar zaman zaman yakın arkadaş çevreleri oluyor ya da hiç tanımadıkları insanları o mekana müdavim etme çabaları oluyor. Onu bir şekilde mekanla örtüştürmeye çalışıyorlar. Bunu yapan birçok mekan var artık. Getirdikleri masanın bir yüzdesini alıyorlar. Ve içtikleri de o gün bir içme hakları oluyor. Aynı zamanda hem eğlenmiş hem çalışmış oluyorlar.
Peki müşteri bulmak için mekana eskortlar geliyor mu?
Yani geliyor, mekanları bu anlamda kullanıyorlar. Yani şöyle metotlar geliştirdiklerini biliyorum. Bulundukları mekanda check-in yapıyorlar. Örneğin Foursquare olsun bu. Orada da zaten amaçlarını çok belli eden fotoğraflar paylaşarak işte bugün de buradayım tadında. Yani orada bağıran bir şey var. Daha sonra zaten o profile girdiğinizde orada numarayı da görüyorsunuz. Oradaki amacı, oradaki müşteri bulma çabasını fark ediyorsunuz. Bu şekilde metotlar geliştirdiklerini gördüm. Mekanları bu anlamda kullanarak önce kendilerini belli ediyorlar, diğerlerinden ayrılıyorlar. Daha sonra kendilerine ilgi duyan adamlarla da prosedürleri vesaireleri görüşüyorlar.
Gelse de gelmese de loca kapatanlar oluyor mu?
Oluyor. Oranın önceden bedelini ödemiş. Oranın sezonluk bedelini ödemiş. Orası tamamen orayla örtüşmüş, kendine ait hisseden tipler var. Şöyle bir racon var orada da. O loca benim. İşte her cumartesi benim, her hafta sonu benim. Ben gelsem de gelmesem de benim şişemi aç oraya. Ben bir ara gelir hallederim ya da gelirim yani. Gelmesem de öderim. Tripleri, raconları var.
Bunun için aylık, yıllık bir bedel mi ödüyorlar?
Şöyle mekanların değişik <clears throat> bu konuda taktikleri diyeyim. Taktikleri var. İşte farklı isimlendirdikleri localar var. Bunlardan en bilindiği King Loca dedikleri. O sahneye ya da DJ'ye en yakın locadır. Onun için bir bedel vardır. İşte 10 bin lira diyen vardır, 20 bin lira diyen vardır ve bunun içinde de size ikramlar vardır. İşte 2 şişe, 10 bine 2 şişe, 20 bine 3 şişe falan tadında bir sabit paket fiyatları var. Siz de bunu vermeyi tercih, yani bunu vermeyi kabul ediyorsanız orada eğlenebiliyorsunuz. Ya da gelmeden orayı kapatabiliyorsunuz.
Hesapları şişiriyor musunuz?
Eskisi kadar şişirilmiyor hesaplar bu konuda. Çünkü tüketici daha bilinçli. Tüketici önden pazarlığını yapıyor. Ne içmek isterse onun önceden fiyatını sorarak sipariş ediyor. Haliyle daha sonra gece sonunda ne ödeyeceğini biliyor. Bunu bu şekilde ama şu şekilde yapanlar da var. Müşterinin sarhoşluğundan faydalanıp kalem kalem ürünleri yazıp totaldeki olması gereken tutarın bir tık üstünü yazanlar da oluyor ne yazık ki. Olmamasını umuyoruz.
Yabancı müşterilere farklı fiyat veriyor musunuz?
Yok, hayır. Genelde mekanlarda bir sabit menü oluyor. Bir de onların İngilizce menüsü oluyor. İkisinde de fiyatlar aynı oluyor ve TL bazında oluyor. Bunu illaki tatil yörelerinde farklı yorumlayan mekanlar oluyor.
Çalıştığın mekanlarda ya da bildiğin mekanlarda sahte içki kullanılıyor mu?
Veriliyor. Bunun örneklerini artık haberlerde de görüyoruz. Bunu yapabilecek mekanlar artık kendini de belli etmeye başladı. Yani oraya gittiğinde sahte içki içeceğini hissediyorsun, biliyorsun ambiyanstan. Ya da tam tersi burada sahte içki olmayacağını da hissedebiliyorsun. Ki içince de ayırt edebiliyorsun artık. Ertesi günü vesairesini insanlar iyi yorumluyor içtiği şeyin ne olduğunu, kendisine olan etkisinin farkındalar. Yani daha bilinçli bir tüketici var. Kaçak içkinin ya da sahte içkinin olduğu yerleri tercih edenler de var daha uygun olduğu için. Bu genellikle buradaki ayrım kültür seviyesi ve tüketimden aldığın zevkle, yani ne amaçla içtiğinle doğru orantılı değişiyor.
Hiç uyuşturucu ya da alkol komasına giren oldu mu?
Oldu. Yani tuvaletten sedyeyle çıkan insanları gördüm. Bu durum bizi şaşırtıyor. Zaman zaman da üzüyor. Çünkü şöyle, her insan bir seviyesi olduğunu bilmeli ve o seviyede durmalı diye düşünüyorum ben. Yani hiç kimse tuvaletten sedyeyle çıkmasın istiyorum.
Peki bundan nasıl haberiniz oldu?
Gece sonu <clears throat> ya da bir arkadaşı artık durumu yönetemediğinde size ulaşıyor. İçeride arkadaşım tuvalette mahsur kaldı oluyor. Genelde öyle oluyor. İçerideki kişi artık kapıyı açamayacak hale geliyor. Ve kapıyı açtığınızdaki manzara çok kötü olabiliyor. İşte belden aşağısı açık, ağzından işte tükürükler, kusmuklar akan bir birey görebiliyorsunuz. Bu sizi üzüyor.
Ya lanet olsun, niye ben bu işi yapıyorum dedirten bir olay yaşadın mı?
Yani çaresiz hissettiğim anlar oldu. Orada da lanet olsun değil, sürecin bitmesini istedim. O anki içinde bulunduğum kaosun bir an önce çözümlenip normal bir şekilde nefes almayı istedim. Yani bu aslında bir dönem sonra size haz veren, sizi dik tutan, sizi tetikleyen, her günün aynı olmayacağını bilme hissi sizi mutlu ediyor. Şöyle anlar oluyor, yönetemediğiniz anlar oluyor. İki kadın kavga ediyor, tartışıyorlar. Bir tanesinin eşi diğer kadını itiyor ve bunu kendine hak görüyor.
Benim eşimle kimse tartışamaz. Ben Rizeliyim, gerekirsem iterim. O durumu da şu şekilde yönettim. Diğer kadın o çifti atmamı, dışarı çıkarmamı istedi açıkçası. Ben onları dışarı çıkardığımda o çiftin dışarıda ciyak ciyak bağıracağını hissettim ve olay çıkaracağını hissettim. Diğer kadına da rica ettim. Ben sizin bölgelerinizi tamamen ayırayım. Hatta sizi VIP bölümü alayım. Siz orada çok rahatça eğlenin. Diğerleri de burada dursun. Çünkü bu sefer ben çok zor durumda kalacağım. Siz burada eğlenirken ben dışarıda onların bağırtısını ve kavgasıyla uğraşıyor olacağım. Bunu bu şekilde bağlayalım demiştim.
Popüler hepimizin bildiği DJ'lerin kaşeleri nerelerde?
Kişiden kişiye değişen rakamlar var haliyle. Popülerliklerine, mekana kattıkları müşteri sayısına göre de onların da kaşeleri gün geçtikçe artıyor. Ben bu mekana bu kadar insan soktum. Bu mekan bu kadar ciro yaptı bugün. Haliyle benim kaşemde bu kadar olmalı diyerek bu rakamların 30 bin, 40 bin bir saatlik performans karşılığında alındığını biliyorum.
Ünlü insanlar mekanına gelmesi için bir çaba gösteriyor musun?
Çabadan ziyade onların mekanda ağırlamak hoşumuza gidiyor. Onların mekanda olması bize bir artı değer katıyor. Haliyle geldiklerinde hesap almıyoruz onlardan. Bir de bu durumu farklı yönetenler var. Günümüz fenomenleriyle anlaşıp onların içtiklerini, onların sadece mekanda olmalarını sağlayan mekanlar da var. Onlar orada olduğu sürece insanların geleceğini düşünerekten ki geliyorlar. Bunu bu şekilde avantaja çeviren mekanlar var.
Yaptığın mesleğin seni en rahatsız eden tarafı nedir?
Şu diyebilirim, yani insanların size önyargıyla yaklaşmaları. Yani gece hayatında gece çalışmanın Türk toplumu üzerinde bir önyargısı var. İşte bu adam güvenilmez, bu adamla iş yapılmaz, bu adama kız verilmez gibi böyle garip önyargılar var. Yani ben bu önyargıdan fazlasıyla rahatsızım. Çünkü kendi çalıştığım mekanlar olsun, çalışma arkadaşlarım olsun, birçoğunun ne kadar dürüst ve ahlaklı olduğunu ben kendim bildiğim için bu önyargıların bir an önce kırılmasını isteyebilirim yani.